Merhaba sevgili Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. 2025 senesinde sizleri neler bekliyor? Bu videoda onları değerlendirmeye çalışacağım. 2025 senesi sen büyük değişimlerin yaşandığı, önemli bir döngünün kapanışı ve başlangıcı olarak nitelendirebileceğimiz bir yıl. Çünkü e, jenerasyon gezegenleri burç ve aks değiştiriyor. Oldukça fazla gündemimiz var. 2025'te e, açıkçası çok fazla etki almayan burç yok diyebilirim. Yani her birimiz bir yönümüzle e, nasibimizi alacağız. Özellikle tabii ki burçların değişmesiyle beraber de hayatımızda konu başlıkları, gündem maddeleri değişmeye başlayacak diyebilirim. Tabii 2025'e geçmeden önce Kasım 2024'te Plüton'un Kova burcu geçişi vardı biliyorsunuz. Esasında Plüton 2023 Mart ayında zaten Kova burcuna geçti. Ama e, Oğlak Burcu'nun son derecelerini yokladı. Özellikle Koç Burcu'nun son derecelerinde olanlar zaten e, buradaki etkileşimleri bir hatırlar. Geçtiğimiz iki yıl boyunca yaşanılan radikal değişimleri. Kasım ayı itibariyle ise artık Plüton bir daha Oğlak Burcu'na dönmemek üzere Kova Burcu'na geçiş yaptı. Bu da aslında artık Oğlak temalarının e, temizlendiği, kapatıldığı, e, tamamlandığı bir e, durumu ifade etmekte. Bu yıl ise yine önemli jenerasyon gezegeni etkileşimleri var. Tabii Plüton'un kova burcu geçişi sizin haritanızda 11. ev etkileşim aslında nispeten sizi destekliyor. Bu noktada güçlü çevrelere girebilirsiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek adına motivasyon, umut, heyecan yakalayabilirsiniz. Bir şekilde etkili olacağınız, etkili insanlar olacağınız kalabalıklar içerisinde gündemler var. Önümüzdeki 15 yıl boyunca yaklaşık e, bu yıl ise e, Neptün transiti yine e, önem arz etmekte. E Neptün de uzun zamandır Balık burcunda 12. eviniz. Aslında kendi evinde bulunuyor. Ama Mart 2025 itibariyle burcunuza geçecek. Tekrar Ekim ayında retrolarla birlikte Balık burcunun son derecelerini yokladıktan sonra Ocak 2026'da yeniden Neptün burcunuza geçecek sevgili Koç burçları. Ve e, tabii ki bu geçişle birlikte artık hayatınızda biraz daha aslında koç burçlarını balık burcu gibi görmeye başlayacaksınız. E, daha çok hayallerinizin peşinden koşacaksınız, daha mistik olacaksınız, ruhsal konulara daha çok meyletmeye başlayacaksınız. Zaman zaman tabi savrulduğunuzu düşündüğünüz depresyona girebileceğiniz, melankolik hissedebileceğiniz ama aynı zamanda umudunuzu, inancınızı hiçbir zaman yitirmeyeceğiniz bir döngü başlıyor. Uzun yıllar boyunca devam edecek tıpkı Plüton gibi ama 2025 itibariyle başladığı için bu videoda yer vermek istedim. Yani Merkür'den, Venüs'ten, Mars'tan bahsetmek yerine bu önemli etkilerden bahsetmek istedim. Çünkü bunlar gerçek anlamda bizim kaderimizi uzun vadede şekillendiren dinamikler. Bu arada e, kanalımla henüz karşılaştıysanız, abone değilseniz veya uzun zamandır takip edip abone olmadıysanız, içeriklerimi beğeniyorsanız, abone olursanız, videoyu beğene tıklarsanız, geçtiğimiz yıllarda özellikle Kuzey Ay Düğümün Koç Transiti ile beraber yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yine 2025 ve, 2025 ve sonrası için e, temennilerinizi paylaşabilirsiniz yorumlarda. Kanala ayrıca destek olmak isteyenler katıl veya teşekkürler butonunu kullanabilirler. Katıl butonuna e, üye olan arkadaşlar için de artık kuzey aydınlığı balık serisini başlattım. Yani önümüzdeki süreç boyunca kuzey aydınlığı balık burcunda olacağından bu dönemde ne gibi etkileşimler yaşanabilir? daha kısa hap niteliğinde püf noktaları paylaştığım videolar da oluyor katıl butonunda onu da belirtmek isterim yine ben instagram o bir hesabından da takip edebilirsiniz dedikten sonra ne dedik ay düğümleri geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca ay düğümleri burcunuzda ve tam karşı hattınızda terazi burcundaydı tabi kuzey ay düğümünün burcunuzda olması ile beraber aslında bir buçuk yıl boyunca ben demeyi öğrendiniz sevgili koçlar zaten ben demeyi en rahat beceren burç, koç burcudur. Ama uzun zamandır zorlandığınız konular vardı. Son bir buçuk yıl boyunca kendinizi tekrar toparladınız. İlişkiler vesilesiyle kim olduğunuzu size tekrar hatırlatan bir sistem oldu ve kendinizi seçmeyi başarmış olmanız gerekiyor. Ocak 2025 itibariyle ise kuzey aydüğümü artık balık burcuna, güney yıldızım ise başak burcuna geçecek. Yani haritanızda. 12. ev ve 6. ev hattı hareketlenecek. Tabi bunlar nedir? Biraz daha izolasyon, kendi haline çekilmek, bir tür inziva hali olabilir birçoklarınız için. Yurt dışı uzak diyarlarla alakalı gündemler konu başlıkları yine karşımıza çıkabilir. Sağlık önem arz edecek sevgili koçlar. Çalışma hayatı, sağlığınız, ruhsal dünyanız, e, bilinçaltınız, bilinçaltı kodlamalarınız bunlarla alakalı gelişmeler önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca gündeminiz olacak. Zaten buna dair video çekeceğim ama kısaca Kuzey Ay düğümü 12. evinizde olduğu için bir şekilde aslında kendi iç sesinize kulak vermeniz gerekiyor. Evet yoğun bir temponuz olabilir, evet sorumluluklarınız olabilir ama sizi çağıran bir iç ses var e, önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca. Geldik Satürn'e. Satürn de esasında 2,5 yılda burç değiştirmekte ve Mart 2023'te balık burcuna geçmişti. Yani 12. evinize. E, o 12. ev enerjilerine aslında aşinasınız buçuk yıldır. Şimdi Mayıs 2025 itibariyle Satürn koç burcu geçişine başlıyor. Eylül ayında tekrar retrolarla birlikte balık burcunun son derecelerini yoklayacak ve Şubat 2026'da tekrar koç burcuna geçecek. Şimdi Satürn'ün Koç burcu geçişiyle beraber neler yaşayabilirsiniz? Sizler de şöyle bir balık burçlarıyla konuşabilirsiniz sevgili Koçlar. Çünkü Satürn geldiği zaman insanı biraz yavaşlatıyor. Biraz böyle yani acaba benden geçti mi? Yaşlandım mı? Çok mu geç kaldım? Zamanı mı değil gibi kaygılar da olabiliyor ama bir yandan da sakinleşiyorsunuz, duruluyorsunuz. Siz zaten Marsian burçlarsınız. Sürekli aktivasyon, öfke, enerji sürekli bir hareketlilik halindesiniz satürn o alanı biraz yavaşlatacak dur bakalım diyecek zamanı bırak aynı zamanda 2,5 yıl boyunca önündeki süreç için hazırlık yap ve bu hazırlıkla beraber e, hemen bir meyve almak hemen sonuç almak e, şurada dursun sen aslında ne istediğine karar ver çünkü e, bir insan bir şey isteyebilir ancak ne kadar istediği o uğurda emek ve çabasına bağlıdır çünkü uzun süre hiçbir karşılık almadan çaba sarf edebiliyorsa, emek sarf edebiliyorsa gerçekten o şeyi istiyordur. İşte satürn de genelde bu alandan sınavlar veriyor. Ee, Biraz daha tarzınız değişebilir, imajınız değişebilir, daha geri çekilebilirsiniz, daha az konuşabilirsiniz, daha olgun ve nesnel kararlar alma eğiliminde olabilirsiniz ama yerinizi sağlamlaştıracaksınız ve kökleneceksiniz diyebilirim sevgili koç burçları önümüzdeki iki buçuk yıllık süreç içerisinde. Ve geldik Jüpiter'e. Esasen biz yıllık yorumlarda genelde Jüpiter'den bahsediyoruz. Çünkü her yıl Jüpiter burç değiştiriyor biliyorsunuz. Bir de ay düğümlerinden bahsediyoruz. Yani eğer denk geliyorsa. O minvalde yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Ama bu yıl dediğim gibi çok önemli radikal değişimler olduğu için Jüpiter bu sıraya kaldı. Jüpiter bir süredir ikizler burcunda Sizin haritanızdan nerede? Üçüncü evinizde. Ee, Jüpiter'in 3. yene geçmesiyle beraber daha çok iletişim ve aksiyon halinde olduğunuz, daha hareketli bir süreç içerisinde olduğunuz gündemler deneyimlemiş olabilirsiniz. Çok fazla zihin karmaşası da yaşamış olabilirsiniz. Ee, artık Haziran 2025 itibariyle Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor ve 2026 Haziran'a kadar da orada kalacak. E tabii bu birçoğunuz bir için daha geniş bir eve çıkmak, memleketle alakalı meseleler, evlenmek, aileye yeni bir üyenin katılması, aile büyükleri, ana de de anne, baba gibi kişilerle alakalı gündemleri de beraberinde getirebilir gibi gözüküyor. Kimilerinizde belki bu süreçte mülk sahibi dahi olabilir gibi gözükmekte sevgili koçlar. Ve Uranüs'ten bahsedelim. Biraz sırası kaydı sizde diğer burçlarınızdan. Uranüs 7 Temmuz 2025'te artık Boğa Burcundaki transitini tamamlayıp İkizler Burcuna geçecek. Son 7 yıldır zaten Uranüs Boğa Burcunda ve ikinci evinizde. Tekrar Kasım ayı itibariyle retrolarla birlikte Boğa Burcunun son derecelerini yoklayacak olsa da Nisan 2026'da yeniden İkizler Burcuna geçiyor. Ne demek bu? Uranüs geçtiğimiz 7 yıl boyunca Haritanızın ikinci evindeydi. Parasal dalgalanmalar söz konusu oldu. Yani gelir gider dengesizliği, rutin bir kazanç elde edememek, gelirin ne kadar giderin ne kadar olduğunu kestirememek, hesapta olmayan paralar geldiği gibi hesapta olmayan giderlerin de ortaya çıktığı ve kendi yetenekleriniz konusunda aslında bir konuda emin olamamak, bir konuda köklenememek, stabil olamamak gibi bir hali de beraberinde getirdi. Ee, aslında 2018'in ilk aylarında ben bu kanalı açtığımda Uranüs sizin burcunuzdaydı. Yani şöyle bir bakarsak 2011-2018 arası döngüyü bir gözden geçirin bakalım. Uranüs burcunuzdan geçerken hangi yapmam dediklerinizi yaptınız, ne gibi radikal değişimler yaşadınız. Öyle bir gözden de geçirebilirsiniz. Sizin için böyle bir anekdot da olsun. Ve e, şimdi ise İkizler burcuna geçiyor ve 7 yıl boyunca da 3. evinizde kalacak. Uranüs'ün ikizler burcu transiti özellikle yapay zeka, eğitim, iletişim, ulaşım araçları, haberleşme gibi alanlarda beklenmedik gelişmeleri getirecek. Çünkü 2018 yılında ben Uranüs boğa transferine başlamadan önce video çekerken yine bahsetmiştim. Ee, ekonomik buhrandan, e, tektonik hareketliliklerden, sanal paralardan, borsadan, bitcoinden bahsettiğimizde yani acaba neden bahsediyorum ben şu an öyle bir altyapı yok, şu an öyle bir gündemimiz yok, bunlar acaba gerçekleşebilir mi gibi böyle e, öngörüleri yaparken güvensiz bir şekilde yaptığımı hatırlıyorum. Ama şöyle bir geriye dönüp baktığım zaman çok daha azını anlattığımı fark ediyorum. O yüzden Uranüs 8'ler transiti boyunca yapay zeka ile alakalı, eğitimle alakalı, haberleşme ile, ulaşımla alakalı, belki telepatik iletişimin geleceği, belki yapay zekaların, robotların hayatımızın bir parçası olacağı enteresan süreçler deneyimleyebiliriz. Yani 7 yılda gerçekten çok fazla şey değişebiliyor. E, sizin de 3. evinizde e, belki birçoğunuz... E, Enteresan elektrikli araçlar alabilirsiniz mesela 7 yıl boyunca. Ee, belki bu tarz tek, teknolojik e, araçlara daha çok önem verebilirsiniz. Bol bol seyahat edebilirsiniz. Bol bol eğitim alabilirsiniz. Yeni ve enteresan insanlarla tanışabilirsiniz. Ee, robot arkadaşlarınız olabilir. <laughs> yani e, bilemiyorum tabii ki neden böyle bir şey söyledim ama olabilir. Yani gerçekten sevgili koçlar hiç bir burcu söylemedim ama. Yani... Burada biraz daha aslında teknolojiyle iç içe olacaksınız, eğitimle iç içe olacaksınız. iletişimle İletişimle hemhal olacağınız bir 7 yıllık döngü başlıyor. Dediğim gibi hemen 2025'te bunları hissedemeyebiliriz. Ve bu yıl farklı olarak biraz daha Lilit'ten bahsetmek istedim. Çünkü hemen hemen yıl boyunca Lilit Akrep Burcu'nda olacak. Şu an hali hazırda Terazi Burcu'nda ve Mart ayında Lilit Akrep Burcu'na geçiyor. Sizin 8. evinizde olacak. İşte bu konuda. Sevgili koçlar, gizli bir takım konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Ortaklaşa e, meselelerde daha temkinli olmanız gerekmekte. Ruhsal anlamda, psikolojik olarak saldırıya uğramamak adına gerçekten kendinizi koruyun. Yani kimlerle hayatınızı paylaştığınızı, kimlere mahreminizi, özelinizi açtığınızı e, daha e, nasıl diyeyim, bu konularda daha temkinli olmaya çalışın özellikle. Çünkü 8. ev biraz daha böyle paranormal olayların da yaşandığı, enteresan metafiziksel deneyimlerin yaşandığı bir alan da olabilir. Birçoğunuz için yine özellikle üreme organlarıyla alakalı ameliyatlar, operasyonlar da söz konusu olabilir. Yine parasal konularla alakalı, yatırımlarla alakalı daha temkinli olmanız gerekebilir. Kimlerle dediğim gibi nelerinizi paylaşıyorsunuz, mahreminizi kimlere açıyorsunuz bunlar da hayli önemli. Ee, diyebilirim Evet özetle bu şekilde ifade edebilirim Bu yıl e, tüm bunların yanı sıra e, Balık burcunda özel görünümler var 12. evinizde yani ruhsal anlamda Aslında büyük farkındalıklar Yaşayacaksınız enteresan sezgisel Mesajlar olacaksınız Bu yıl özellikle koç burçları gerçekten bir rüya Defteri tutsunlar veya bir ilham defteri tutsunlar ee, Bunu samimiyetle söylüyorum çok enteresan ya bende böyle bir özellik var mıydı ya da benden böyle bir şey çıkar mıydı dedirtecek kadar enteresan akışlar gelebilir size. Yani biraz daha böyle akışık kayıtları ulaşımınız kolaylaşacak. Onlardan zaten o önemli görünümlerden katıl butonunda veya ayrıca bir video içerisinde bahsetmeyi planlıyorum. Burada çok fazla araya kaynasın istemiyorum. Son olarak geldik tutulmalara. Tutulmalar aslında yılın kaderini belirleyen etkileşimler genelde balık başak hattında meydana gelecek. Yani 12. ve 6. ev hattında. Özellikle sağlık sorunlarınız varsa, kronik rahatsızlıklar varsa bu dönemde e, hani çözmek için ortaya da çıkabilir gibi gözüküyor sevgili koçlar. 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda bir tam ay tutulması var. İşte dediğim gibi sağlıkla alakalı bir konu olabilir, iş alanınızla alakalı bir konu olabilir. Bir düzeni bitirip yeni bir düzeni başlatmakla alakalı meseleler olabilir gibi gözüküyor. 29 Mart'a geldiğimizde burcunuzda bir parçalı güneş tutulması meydana gelecek. Aslında geçtiğimiz iki yılın artık kırıntılarının temizlendiği ve iki yılın özetinin alındığı bir tutulma diyebilirim. 9 derece koç burcunda meydana geliyor ve hayatınızda iki yıl boyunca emek verdiğiniz konularda artık yeni başlangıçlar yapmak adına ay düğümlerinin de desteğini arkanızı almış olacaksınız sevgili koç burçları. 7 Eylül tarihine geldiğimizde balık burcunda bir tam ay tutulması var. 15 derece balık burcunda meydana gelecek ve 12. evinizde. Bu aslında bir tür içsel keşif yolculuğu diyebilirim. Bazı kapanışlar, içinizdeki e, halledemediğiniz meseleleri çözüme kavuşturmak, ruhsal anlamda yaşanacak farkındalıklar, sağlık alanında, e, biraz daha travmalar alanında aslında bilinçaltı düzeyde bazı konuların çözüme kavuşması, bazı bilinmeyen konuların netliğe çıkması, aydınlığa çıkması gibi meseleler ve içsel anlamda artık sizin hayat kalitenizi düşüren şeylerden uzaklaşmanız adına bazı kararlar almanıza yol açacaktır ya da katkı sağlayacaktır diyebilirim. 21 Eylül tarihine geldiğimizde ise Başak Burcu'nda parçalı bir güneş tutulması var. 29 derece Başak Burcu'nda ve 6. evinizde. Bu da aslında artık 2025'in sonunda belki yeni bir işe girmek, belki yeni bir düzen inşa etmek, belki yeni bir beslenme rutini, yeni bir hayat rutini, yeni alışkanlıklar. Tabii 2025 senesi boyunca zararlı alışkanlıklarınız varsa, uyku düzeniniz bozuksa bunlarla alakalı da aslında güzel bir arınma seçeneği sunuyor sizlere. Ve bu tutulmayla birlikte de artık hayatınızda kapatmanız, bitirmeniz ve akabinde hemen başlatmanız gereken ve hayat kalitenizi daha iyi hale getirecek olan bazı rutinler eklenecektir. Bazı rutinler çıkarılacaktır diye düşünüyorum sevgili koçlar. Evet 2025'in genel kuş bakışı gündemi bu şekilde. Detaylar tabii ki oldukça fazla ama bu video içerisinde hepsini anlatmak pek mümkün değil. Elimden geldiğince şöyle bir bakış atabilelim istedim. Bu yıl itibariyle başlayan döngüye. Ee, diliyorum ki her şey gönlünüzce olur keyifli huzurlu sağlıklı mutlu bir yıl olsun sizler için dinlediğiniz için teşekkür ediyorum kanala abone olursanız yorumlarınızı yaparsanız paylaşırsanız beğenirseniz mutlu olurum danışmanlık ve iletişim için instagram opikusastroloji hesabı veya opikusastroloji.gmail.com adresinden de bana ulaşabilirsiniz sevgiler hoşçakalın